Ver dinle bekle bekle. Herkes burada beklesin. Bekle herkes toplan.
Senin amını sik.
Ahmet ne yapıyor? Beyler Ahmet bir şey yapıyor.
Can veriyor sana. Arkadaki bak arkanızdaki herkesin arkasında yeşil bir bar var, görüyor musunuz?
Ahmet aşırı illegal bir şey yapıyor. Ahmet'in dedi yuvarlak. Ahmet hiç.
Ona basılı tutunca can veriyorsunuz böyle.
Ahmet'in parmağı tavuk gibi. Ahmet'in parmak da bu elle.
Tamam abi bırak dur. Can veremiyorum zaten.
Ahmet'in üç parmağı var.
Herkesin canı full. Şimdi
Ahmet...
Ne oluyor bu?
Oh, onun şimdi bir osurmuşum.
Sol tık mı?
Kalkamıyorum lan.
Hani oğlum olmuyor.
biri tutarken kalkamıyormuş.
Sol tık olmuyor.
Bak küçük Q'dakilerde oluyor. Bak kaldır beni.
Tipe bak.
Sol tık basılı tut.
Orospu çocuğu gel buraya siktir git. Al gel bakayım buraya İsmail.
Berk bak şeyi bak koşar.
Beyler yardım edin Ahmet bırakmıyor beni.
Dur. Q'yu koşarken basar.
İsmail gel canım bana canım gidiyoruz.
İsmail'i götürüyoruz.
Koşarken basın.
Ben şunu alın. Vazo. 2400 dolar ne?
Ya ne yap?
<laughs> Çaktırma çaktırma amına korum seni sikerim ben.
Ne oldu böyle?
Seni çaktırmasa sikerim ben orospu çocuğu.
Ya kırdı yine. Ya salak herif mal ya. Mal.
Şu kim amına?
Ha! Ne oldu lan?
Ananı ki bunu. Aa! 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 Ey.
Canavar yaklaşınca. Lan satma dur.
Lan Vedat satıyor her şeyi.
Yusuf'un koşuşu.
Satma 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 geri çek satma geri çek satma geri çek satma geri çek geri çek geri çek satma.
Vedat her şeyi satıyor.
Abi satmayacaktın.
Hoş geldiniz beyler. Siz ürettim iyi yapmış mıyım?
Toplayabildiğimiz kadar para toplayacaktık.
Ananı.
Ya Vedat.
Benim de canım bitti ki bana da
Ya.
Abi.
verseniz.
Wow. Anladım. Lan ne oldu Ahmet?
Ana. Orospu çocuk. <laughs> Ananı.
Abi öğrenmemiz lazım oyunu.
Ya Yusuf böyle olmaması lazım. Nak kodumu çocuk.
Arkadaşlar Ahmet top oldu. Ahmet'le top gibi oynadık.
Ahmet eskort oldu bak. Ana.
Oğlum sıktı ateş ediyor adam.
Ahmet kime diyor?
Oğlum ateş ediyor.
Ne oldu ya Ahmet?
Abi.
Aa, Ahmet kaç Ahmet. Ahmet kaç Ahmet Ahmet gidiyoruz Ahmet.
Kaç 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 ateş ediyor. Götür beni. Bir şey yap.
Ay, ateşe bir şey oldu.
Götür beni götür beni.
Ateş ateş ediyor. Ateş ateş ediyor. Ateş ateş ediyor. Oğlum o kim?
Götür beni. Götür beni buradan. Oğlum bu.
Allah geliyor. Bu kim oğlum?
Götür beni.
Ananı. Oğlum bir de.
Ya ne ateş ateş de beni sikti zaten.
Yürüttünüz lan beni. Yürüttünüz lan. Aç yürüttünüz lan beni.
De beni sikti zaten.
Yürüttünüz lan. Aç kapıyı. Öleceksiniz lan.
Lan Yusuf kafayı yemiş Yusuf bize sıkıyor.
Hepiniz öleceksiniz lan. Hepiniz lan. Silah nerede?
Lan Yusuf bu iş. Yusuf kafayı yedi.
Lan oğlum.
Ana bomba atıyor adam.
Ama şuraya.
Beyler kapıyı açın gücüm yet.
Açacağım dur.
Sokun bakayım. Ama soksanıza şunu.
Ben şu kapıyı açar mısınız?
Sokamıyoruz. Bir dur bir bekle.
Heh.
Kapıyı açayım bir kapıyı.
Ateş orada bomba varsa at.
Bomba mı?
Aa cam var yani.
Abi niye kapadın kapıyı?
Kalk.
Var var.
Lan ama Ahmet patladı.
<laughs>
Lan ne yaptınız Ahmet'e?
Neyse doğacak şimdi be ben o yüzden.
Ananı sikeyim.
Anın.
İsmail.
Ya Ateş 20 canım
Lan ben mi patlattım orospu çocuğu? Ananı atayım onu, tamam mı? Ananı atayım böyle fırlatayım ananı.
<laughs> Gir gir gel gel gir.
Ya gir gir, ben gireceğim şimdi.
Vedat gel, Vedat gel, kalkıyoruz Vedat gel, kalkıyorsun koş. He tamam biri açmış. Arabayı alın gelin.
Oğlum alkolik miyim ben?
Ahmet.
Ya ateş taşıyormuş beni.
Evet.
Ben niye sağ sola yürüyorum diyorum.
Tipini siktim.
Kapıları açmış.
Baba bu şekilde olmaz ama ya.
Ben o...
Ana. Ya kanki.
Oğlum kırdın kırdın ya.
Kim bu ya?
Adam öldü kanka.
Kanki.
Adam öldü direkt.
<laughs> İteme çarptı ya.
Kim bu ya?
Kim bu?
Vedat <laughs> iteme çarptı. İtem de kırıldı.
Arabaya getir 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 getir.
Ha. Bu size geçiyor tamam buna
Aman ya beyler yedi beni ya.
Onu.
Benden uzak durun, kusuyorum bir de.
<laughs>
Abi bu arada şey yapıyor böyle. Ben
Ben alın bakayım şunu, şunu alın bakayım. Nerede araba? Araç nerede? Araç. Araç nerede?
araba şurada.
Araça girdin senin ben. Lan kusma orospu çocuğu.
Pardon Ateş.
Seni amına koyayım, ananı sikeyim. Nerede ben? Neredeydin?
Saldı beni tamam.
Ne ya?
Olacak iş değil.
Oğlum neye
Sen nasıl öldün amına
Ya
öldü bu adam?
koyayım?
Yusuf kafana
Lazer yedim.
Dur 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 sessiz ol.
Nereden?
Lazer sıktım abi.
Kaaa! Neden atıyor bu?
Aynen kanka.
Hoş geldin İsmail.
Malum.
biri öldü.
<laughs> Hoş buldum.
Vur vur gel.
Ben.
Yukarıdan aşağı vuracağız. Tut. Ananı satayım.
<laughs>
Kaç!
Yusuf!
Tut tut döveceğiz bunu alırız.
Lan ben ölmedim, ben dojladım.
Veya plan başarısı.
Ben dojladım. Al şunları al, bizim elemanlar al, bizim elemanlar niye burada? Gel buraya İsmail.
Al götür götür. Dur dur İsmail yaşıyor.
İsmail yaşıyor diyor.
Yok.
Canavar efsane çağırmış ya.
Ya İsmail.
Aynen kanka.
Aynen.
Girme oğlu.
İsmail, İsmail ben aldım götürdüm. Piçin oğlu gel buraya, nereye İsmail?
Nasıl geliyor ya? Ses az geliyor.
Piç İsmail. Hala İsmail diyor. Ya da Eyüphan yaşıyor amına. Ay bir geçeyim ya.
İsmail aldı.
Senin ben ananı sikeyim dayı gibi ya.
İsmail bundan bir tane daha var. Aa, bak. Ateş onu al götür, ben bunu döveceğim tamam mı?
Bak canı kalmadı.
Al!
<laughs>
<laughs>
Özür dilerim Ateş ama sen de salaksın yani Ateş şimdi. Yanlış anlama da yani harbiden öyle.
Bir dolabın kapağını açıyor bir şey şu an.
Abi!
<laughs>
Hadi.
Ya Ateş bir dikkat et abi ya.
Baba ne dikkat et.
Eyüp bak.
O
Eyüp.
Vurabiliyor da bu vuramadı.
Adamı tut.
<laughs> Adamı tutmayacaksın oğlum, adama vuracaksın.
Beyler. Ben mi kaldım bir tek?
Ortadaki taca bas.
Kolay.
King of the Losers.
Ya ben kendimi patlattım ya.
Kaybedenlerin kralı.
Beyler bunun burnuna basmıyor. Burnuna bas.
Tamam, basmıyoruz diyor. Ahmet base'e gittin.
Gelmiyor mu?
Ya bir daha basarsan sıcak bu arada.
Kamera kar. Allah Allah, geliyor geliyor, base'e git, base'e git, base'e git, gel. Base'e git, geliyor. Bana geliyor. Oğlum buraya gel.
Durun beyler. İtemin değeri kalmadı.
Ha Yusuf getiriyormuş. Ben de pardon.
<laughs> Yusuf.
Bırak, bırak, bırak.
Yusuf getiriyor. <laughs>
Bir patlama oldu sanki arkamızda. İyi miyiz?
Abi ben bunu...
Bu İsmail'i alayım tamam mı Yusuf? Anan amına sokayım bir İsmail gel.
İsmail İsmail.
Gel anan amına böyle sokayım tamam mı?
Ben basmayın diye. Gel Ateş. Bir ritmik şekilde yerden yere vuracağız İsmail. Herkesi. Senin cezan bu İsmail. Senin cezan bu. Ateş dur, ritmik olmadı be. Tamam yeter ya.
Olmadı sanki böyle ya.
Beyler buna bakmamanız lazım. Bakmayın.
Ha, oğlum adam varmış.
Bakma dedim. Kaçın abi.
Sıkıntı yok.
Oğlum bak.
Neyse Ateş
Sıkıntı varmış.
eğil gel artık, eğil gel.
Ara mı lan bu?
Eğilmiyor abi bu.
Oğlum ne oldu?
Nasıl eğiliyor?
Niye giremedin?
Nasıl eğiliyor?
Ben canı yarıyor düşünüyorum.
Senin ben o.
Ateş yapalım.
Yaratık var oğlum orada.
Nerede? 31 yazıyor. Ahmet Reis! Ne yapıyorsun bu? Gel bak. Sen anı... Sikerim seni. Yusuf yazıyor.
Ona niye vuruyor ama?
Gel lan buraya gel.
Lan oğlum sin.
Ana! Ama olur olur 200 lira ben cepten veririm.
Ya
Sen rahat ol.
Q bas, Q bas. Q bas.
Q bas.
Lok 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 lok. O mantık mı ne bu?
Bas Q bas diyorum sadece.
Al beni götür. Hayır ona götürme. Hayır adama götürme orospu. Hayır adama değil.
Ne var burada?
Adama değil. Yürü senin amına koyayım bir de kapıyı kapa.
Orası.
Gerisi. Anana sokayım bu kapıyı, tamam mı? Ya orospuysu ben baştan getirdim bir sürü şeysi gene de ya.
Salak! Yetmiyor. Sağ üstte bak. Salak!
Yetmiyor mu? 6500'e kaç istiyor amına?
Bu istedi, o istedi.
Salak!
Bu ölecek şimdi Yusuf izle. O. O.
<laughs> Ne oluyor? Gel lan buraya. Atayım. Yürü lan aşağı.
La oğlum ne yapıyorsun ya?
Kutuya koy, kutuya koy.
Dönüyorum. Oğlum dönüyor.
Dönüyor oğlum, kutuya.
Beni nereye koyuyorsunuz oğlum?
Nereye koyacağız be İsmail'i?
Ateşin dolaba koy.
<laughs> İsmail'i dolaba koymuşlar.
Arabayı al, arabayı alın.
Oo. Terminator geliyor, Terminator.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Bir şey diyeceğim, olmuş, hadi gidelim.
Ana!
Beyler.
Açma açma.
<laughs> Bu ne ya? Bu ne ya?
Beyler 12.000 olmuş oğlum, 12.000 olmuş, gidelim.
Oha vazoya bak. Vazoya bak.
Yusuf.
6700 6700.
Ben şunu çekin.
Abi tek attı, nasıl dünyanın en kolay yanıtı orospu?
Oha vazo kırıldı.
Balon mu kırıldı? Yusuf da kırıldı.
Ha benim kafayı alın. Aa!
Orada. Lan yırtık orada. Yine kafam.
Ya yaratığını öldüreceğim şimdi. <laughs> Dur Ateş hepsini demeyeyim mi? Git bul bakayım Ateş.
Sezen klozete düştü. Çık çık.
Dur dur dur, ne yapacağım bak.
Şey göreyim.
Uy, uy bok sıçratıyorsun lan abi. Ahmet bir çık bir çık göstereyim, bir çık bir çık.
Dur sifonu çekiyorum.
Çek, çek.
Oh.
Aa!
Lan o. Ahmet bok sıçratıyor.
Kırdı kapandı, kırdım yanlışlıkla.
Ne?
Lan 2 saattir sen patlatıyorsun İsmail.
Başka yok burada grenade.
Ananı.
Ateş var orada grenade. Büyük grenade heh, burada tamam.
<laughs> Açtım.
Şu aşağıda olabilir mi? Burada yok başka yani.
Tamam yeter başka yok.
Oraya git amına. Gelme amına, bir tuvaletimi yapıyorum. Allah belanı vermesin.
Aa Vedat bak burada ne var?
Ne var?
Bak sal bana bir.
Orospu çocuğu bu ne, mayın mı bu?
Ya beyler tuzağa çek, tuzağa çek, yiyor beni, tuzağa çek. Tut kapa tuzağı, kapa. Kapa. Lan
Buradayım.
Ateş.
Beş bir çarpı Ahmet amına koyayım. Bu adam oyunu almaması lazım.
Ateş. Ateş. Ne yapıyorsun?
Ne? Ne?
Ahmet de öldü mü bu arada?
Ne yapıyorsun?
Bir tane daha var.
Öldü mü diyor, konuşuyorum burada, öldü mü diyor adam bana.
Evet şurada item var şurada.
Amına koyayım, takılıyor da nerede takılıyor bilmiyorum.
Ne konuşuyorsun? Neredesin? Amına sikeyim ne?
O Vedat ölmemiş miydi?
He burada gösteriyor lan.
Burada.
Orada evet, al onu da koy.
Cahillik arası.
Nerede araba?
He.
Burada.
Çünkü o beni biliyordu da.
Vedat bu Ahmet bir yerden konuşuyor orospu Mevlana ama nerede? Bir adam her oyunda mı aynı olur? Sanki bu adamın da kafası falan yok ya. Bir adam ana...
Şurada ama gel gel.
Aynen.
Ya beyler siz de iş yapan.
Bir adam...
Ne?
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Baga girdi.
Ya Ateş ne yapıyorsun?
Da baga girdi salak bu. Ana!
Evet.
Lan ben nasıl öldüm?
Vedat senin ben ananı sikeyim piç. Piç orospu çocuğu ya. Ya senin yüzünden öldüm Vedat, senin ben ananı amını.
Ateş ölmüş, ben de Vedat öldü sana. Aa ördeğe vuruyor. Tamam ateşi sokun oraya. Niye ateşi sokuyoruz ya bu arada?
Ay aç orayı.
Direkt sal. Direkt sal. Bir de elleme.
Ya bu trolleme trolleme.
Beyler bir şey buldum.
O ne lan?
O 20 bin.
O ne oğlum, çarptırmadan götürelim hadi hadi hadi.
Oha! Oha!
Çarptırmadan diyorum. Oha amına koyayım. Beyler tek seferde bütün her şeyi karşılıyor amına koyayım.
Beyler bunu direkt satmaya...
Hadi beyler çarptırmayın.
Direkt satma evine götür. Satma evine götür bunu. Ben sizle gitmem.
Tamam tamam tamam.
Onu.
Satma yeri buradan oğlum beyler. Çarptırma.
Çarptırmayın ya, çarptırmayın. Çarptırmayın.
Ya oğlum yapacağınız işi sikim ya. Kaldır kaldır 13.000 hala kaldır. Çarptırma böyle getir. Çarptırma diyorum sana, ne yapıyorsun oğlum, önüne baksana ya.
Ya İsmail.
Ya oğlum Allah için önüne bak ya. Kaldır ya sen.
Ya kanki nasıl çıkaracağız başka bunu?
Başka bir şey var mı?
Buraya mı çıkacaktık acaba?
Yok mu başka bir şey?
Anana bakayım oradan Ahmet. Anana bak. <laughs> Anana bak. <laughs> Bakışım. Bak amına.
Ay geri zekalı. Ya mal amına koyayım, çarpmadık oğlum.
Oğlum çaldı lan çaldı lan. Lan oğlum bunlar kim? Bunlar kim?
Ya bu ne oğlum? Eyüphan geldi.
Eyüphanlar geliyor.
Oğlum Allah'ım Eyüphanlar geliyor.
Şu an. 18 attı.
Oğlum arabanın ne işi var burada? Dur bekle.
Araba blok atıyor.
17 artık. Oğlum onu bırak. Onu bırak. Ahmet oğlum.
Bebek mi var oğlum?
Bırak.
E tutsanıza şunu.
Beyler kaçın!
Bir araba bir şey.
Kaç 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 kaç!
Ne yaptı? Amına.
Siyah şey geliyor beyler.
Ya ne yanlış ki 10 canım. Şey.
Tamam benim de 20 vardı.
<laughs> Aa tam eşten diyeceğim.
Ah kırdın item'ı. Kırdın item'ı.
Lan ben mi? <laughs> Dur bir kişi geliyor. Ben kanı bana bir baksana ya.
İsmail yapıyor.
Ha o mu pardon. Onu aynen kır onu.
Cüceleri indir. Cüceler bir sürü cüce vardır.
Oğlum kime vuruyorlar?
Ne olur.
Bebek geldi.
Bebek geldi.
O bebek değil beyler bu.
Bebek değil değil.
Ateş. Oğlum adam. <laughs> Eyvah. Tuvalete girmiş adam. <laughs> Kusura bakma ya.
Ne oluyor ya?
Bana yazıyor. Kusura bakma ya. Sen kötü bir şeyler oldu. Ateş. Ben klip aldım orayı.